Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizler için sevgili olacak mıyız açılımı yapıyorum. Aynı zamanda sizi neler bekliyor bu bağlantıda diye soracağız. Bu zaten görüştüğünüz biri olabilir veya tamamen platonik de olabilir. Yani aklınızdan geçirdiğiniz herhangi biri de olabilir bu kişi. İlk olarak kırmızı oje ile başlayacağım. Sonra da ikinci deste olarak siyah ojeye bakacağız. Şimdi karıyorum kartlarımı. Ne soralım? Sevgili olacak mıyız diye soralım. Çıkan kartlara göre ekstra soru alabiliriz. Yani belki çok net bir şekilde evet diyecek bana. Belki de daha belirsiz şeyler söyleyecek. Bakalım. Wow. İlk kart bayağı bir net oldu aslına bakarsanız. Evet. Kupaların ikilisi geldi. Kupaların ası ters geldi. İmparator ters geldi. Aşıklar ters geldi. Kılıç Prensi ters geldi. Ve sonunda ölüm kartı geldi. Bir bakalım. Şimdi bunları netleştirmek için ekstra kartlar çekeceğim. Kupaların ikilisi için altında şöyle tam görebiliyor musunuz? Bir dakika, biraz şöyle çekeyim. Kupaların ikilisinin altına şöyle <laughs> göstermek istiyorum. Şeylerin adını unuttum. Tılsımların onlusu geldi. Kupasının altına Aziz geldi. İmparatorun altına değnek sekizlisi geldi. Aşıkların altına değnek dokuzlusu geldi. Ters bir şekilde Kılıç Prensi'nin altına Ay kartı geldi. Ölümün altına da kılıç dokuzlusu ters olarak geldi. Şimdi öncelikle <laughs> gerçek bir aşk açılımı bu. Bunu önce söylemem gerekir. Çünkü kupaların ikilisi var elimizde. Aşıklar kartı var. Kupa ası var. Tılsımların onlusu var. Aziz var. Yani burada kesinlikle bir ilişki durumu söz konusu olacak. Eğer olmadıysa şu zamana kadar kesinlikle olacak. Onu söylemek zorundayım. Hatta evliliğe giden bir ilişki bile olabileceğini görüyorum ben. Şimdi Öncelikle sizin çok iyi anlaşacağınızı söylüyor. Yani bu sadece bir sevgililik gibi olmayacak. Aynı zamanda çok iyi anlaşabileceğiniz, ortak zevklerinizin olduğu, beraber bir şey yapmaktan, vakit geçirmekten çok hoşlandığınız biri. Ve ileride de birbiriniz için şunu düşünüyorsunuz. Yani böyle bir kişiyle ben çoluk çocuğa karışabilirim. Böyle bir kişiyi ailemle tanıştırabilirim. Bizim ailelerimiz de iyi anlaşır ve biz beraber hayatı yürütebiliriz. Yani sizin de açıkçası konumunuzdan, hayatta yaptığınız şeylerden, yeteneklerinizden etkilenen biri olduğunu görüyorum bu kişinin. Onun dışında sadece ben karşınızdaki kişinin birazcık fazla kapılmaktan ilk etapta korktuğunu görüyorum. Yani şu an eğer tanışıyorsanız ve aranızda bir şeyler başladığını hissediyorsanız ve bu kişinin size bir şekilde soğuk davrandığını ve sevgili olmaya yönelik çok bir sinyal alamadığınızı düşünüyorsanız eğer, bunun nedeni kapılmaktan çok korkması olabilir. Bu kişi aslında birazcık kontrolcü bir kişi, birazcık böyle dediğim dedik. Ve sizin karşınızda biraz gücünün yitirdiğini hissediyor. Yani size olan duyguları o kadar yoğun ki gerçekten, yani şeyde de değnek sekizlisinde de görüyoruz. Bu sürekli sizinle iletişim halinde olmak isteyen biri var burada. Sürekli aklına geliyorsunuz. Ve gerçekten bu alışık olduğu bir durum kesinlikle değil. Birinin bu kadar aktif bir şekilde kafasının içinde dolanıp durması bu kişinin çok hoşuna giden bir şey değil. Ve açıkçası yavaş yavaş ilerlemek istiyor. Çünkü evlilik düşünebileceği birisisiniz. Ve şu anki bu duygu yoğunluğu onu biraz böyle bir korkutuyor. Biraz daha böyle yavaş yavaş ilerlesin. Hani duygularım şey olmasın, böyle coşmasın. Daha bir bu insanı yavaş yavaş tanıyayım gibi bir kaygı içerisinde olduğunu görüyorum ben. Çünkü geçmişte de bu kişinin biraz aşkla ilgili yıkımları olabilir gibi görüyorum. Birazcık şeyden korkuyor. Kendi hayatta yapmak istediği şeylerden geri kalırsa diye. Yani kendi planları olan bir kişi bu. Ve aşık olduğu vakitte kendini çok kaptırdığı için o planlardan, projelerden, belki kariyeriyle ilgili gitmesi gereken yoldan saparsa diye endişeleri var. Yani çünkü seçim yapması gerekirse hep aşkı seçmiş olan biri ve bunun da yıkımlarını hayatında görmüş olan biri açıkçası. Bu kişi Siz daha önce bir şekilde rüyalarınızda görmüş olabilirsiniz sevgili olacağınızı. Sanki hissediyor gibisiniz ama bir yandan çok endişeleriniz de var olmazsa diye. Endişelerinizin ben son bulacağını görüyorum. Şöyle bakın, ölüm kartı ile birlikte endişeleriniz bu hikayenin sonunda yani son buluyor ve yaşanması gereken şey yaşanıyor. O kişinin işte çok kaptırmakla ilgili endişeleri, sizin de o kişiye dair endişeleriniz, ne hissediyor, niye işte ben bir şeyler görüyorum, niye bu sevgililiğe dönüşmüyor gibi endişeleriniz varsa ya kesinlikle bu işin sonu hayırlı. Bu ölüm kartı moralinizi bozmasın çünkü altına gelen kart endişe kartı, yani endişelerin ölümü burada söz konusu. Bir ilişkinin ölümü söz konusu değil. Hatta ilişki en başta da gördüğümüz gibi filizleniyor. O şeye kadar gidiyor yani. Tılsımların onlusuna kadar gidiyor. Bu beraber hayata atılmak, yani hayat arkadaşı olmayı bile gösteren bir durum var burada. Yanında da Aziz kartı gelmiş. Yani Aziz kartı da evliliği sembolize eder. Tılsımların onlusu da evliliği sembolize eder. Gerçekten sevgili olacaksınız. Evlenme ihtimaliniz bile çok yüksek olarak çıkmış. Çok güzel bir açılımdı. Umarım siz de böyle düşünürsünüz ve olumlu enerji yollarsınız. Şimdi şeye bakacağız. Şu siyah ojemize bakacağız. Sizin için ne havadislerimiz var? Göreceğiz birazdan, bakalım. Kırmızı ojede her şey çok net çıktı. Çok güzel kartlar geldi. Yani evliliğe kadar gidebilecek kartlar geldi. O yüzden ben ekstradan fazla bir kart seçmek zorunda kalmadım. Kısa da bir açılım oldu. Bakalım siyah oje için de bu kadar net şeyler söyleyecek mi kartlarımız? Şimdi öncelikle bir ilk katmanımı açayım. Sonra bu kartları eşleştirmek için başka kartlar daha seçeceğim tabii ki.
Evet. Şimdi öncelikle bu deste ilk destemiz kadar net bir yanıt vermedi bize, onu söyleyeyim. Burada aslında bir tür koşuldan bahsediyor. Bir tür yer değiştirme, hayatla ilgili bir değişiklik yapılması gerektiğinden bahsediyor. Kılıç altılısı. Yani sizin bu kişiyle sevgili olmanız için ya aynı şehirde yaşamanız lazım. Belki şu andan uzaktan bir ilişki durumu olabilir. Ya da bu kişinin hayatında biri olabilir. Bunu biliyor olabilirsiniz, bilmiyor olabilirsiniz. Bir tür bir bağı olabilir. Kopması gereken bir bağı var bu kişinin sizinle sevgili olması için. Önce yaşanması gereken bir koşul var. Bakın altına da zaten tılsımların üçlüsü ters gelmiş. Yani bu bağlantıda sizin haberinizin olduğu ya da olmadığı bir üçüncü kişi olma ihtimali var gibi gözüküyor. Fakat yani ben bu kişiden gidiş görüyorum açıkçası. Böyle bir durum gerçekleşecekmiş gibi geliyor. Çünkü bu kişinin yani yaşamakta olduğu ilişkiyle diğer bağlantıyla ilgili ya da bu senaryonuza göre tabii değişebilir. Eğer üçüncü bir kişi söz konusu değilse bu yaşadığı farklı yer olabilir. Yani sizin uzaktan ilişki, uzaktan iletişim durumunuz olabilir. Bu durumla ilgili zaten bu kişi çok endişeli. Yani bu istediği bir hal değil. Şu an sizin sevgili olmama haliniz aslında ya ona da iyi gelen bir şey değil. Onu söylemem gerekir ama şu an çok bu kişide bir genel olarak bir atalet görüyorum ben. Bir enerji düşüklüğü var. Çok böyle bir yaşama istenci çok kuvvetli çıkmamış bu kişinin. Ne sizinle bir ilişkiye başlamak, ne bir işe başlamak. Yani güne başlamakla ilgili bile sorunları olan biri olabilir. Biraz depresif döneminde olan biri olabilir bu. Bakın değnek kralı ve imparator da ters gelmiş. Şu an kendi gücüne erişebilmiş biri değil bu. Ne sizinle ne başkasıyla aslında sağlıklı bir ilişki yürütebilecek bir enerjide olan biri söz konusu değil. Ve ikilemleri var. Yani aslında gerçekten üçüncü kişi olmasına çok müsait bir senaryo vermiş burada buna.
Fakat burada büyücü kartı var. Bir şeyi çok isteyen, olması için dualar eden birisi. Bunun ben siz olduğunuzu görüyorum. Sizin enerjiniz aslında bu kişiye iyi geliyor. Yolladığınız enerji bu kişinin kuvvetlenmesi için. Ve yıldız kartı da gelmiş. Bakın yıldız şifalanmadır zaten. Yani benim gördüğüm kadarıyla sizin bu kişiye dair çok saf ve temiz bir enerjiniz var. Gerçekten çok istiyorsunuz aranızda bir şeylerin olması. Ve bu enerji de bir şeyleri değiştirebilir olarak görüyorum. Şimdi biraz daha kart alacağım. Bir şeyler değişecek mi? Sizin enerjiniz bu kişiyi size sevgili olarak getirecek mi diye bakıyorum. Şu yeni kartlarımı şurada göstereyim. Ya şöyle çıkmış, bakın yine bir gitme enerjisi. Bu kişinin gerçekten ya bir şehir değiştirmesi gerekiyor ya da bir ilişkiyi terk etmesi gerekiyor. Yani şu an bu kişi size uzak, yani sevgili yaşamanız için uygun koşullar henüz ortada yok. Ve olması için de çok mücadele gerektiği çıkmış. Yani bu sizin mücadeleniz ve aynı zamanda onun da kendi hayatıyla ilgili mücadelesi. Yani siz onun için mücadele ediyorsunuz, o da kendi hayatıyla ilgili mücadeleleri var. Yakın bir gelecekte gözükmüyor bir sevgililik durumu. Ama uzun vadede olabilir. Yani çünkü bu kişinin size karşı olumsuz herhangi bir duygusu çıkmamış. Bu benim gördüğüm kadarıyla tamamen kendi hayatıyla ilgili sorunlar yaşayan biri. Bu diğer ilişkisiyle ilgili olabilir ya da kendi senaryonuza göre kendi hayatıyla ilgili çok zor koşullar altında olabilir bu kişi. Ve şu an için bir ilişki yaşamak sizinle onun için lüks bir şey. Şu an yapabileceği bir şey değil yani. Bu şekilde çıkmış. Son olarak da şeyi soracağım. Hani uzun vadede olur mu, olma ihtimali var mı diye de bunlardan bağımsız 3 kart daha bir seçmek istiyorum. Ya arkadaşlar gerçekten çok uzun vade, çok sabır, çok çalışma sonunda olabilir. Yani sonunda çünkü şu murada erme kartı çıkmış olmasa asla olacak demezdim ama ya gerçekten beklemeye değer mi diye soruyorsanız bunun yanıtını veremem.
Çünkü çok ciddi bir bekleme süreci söz konusu olabilir. Çok çalışmanız gerekebilir bu kişiyle sevgili olmak için. Bence bilmiyorum, bu kadar mücadeleye değer mi bilmiyorum ama gerçekten sonunda umut var mı diye soruyorsanız umut var. Olabilir yani. Çünkü siz gerçekten bunu çok istiyorsunuz ve bunun için de çok çalışıyorsunuz gibi çıktı. Belki bu kişinin gerçekten çok büyük sorunları var ve siz ona destek oluyorsunuz ve bekliyorsunuz hani takdir görmeyi, sevgi görmeyi. Dediğim gibi yani çabalamaya devam ederseniz olabilir ama şeye dikkat edin, yani bir karanlık bir döneme girebilirsiniz. Size kayıplar yaşatabilir bu kişi. Ve uzun bir bekleme süreci olur. Çaba da çok sarf edersiniz. Hani gerçekten bilmiyorum değer mi? Şeyi sorayım bir de. Bir ilişki olursa yani nasıl bir ilişki olur bu? Yani güzel gelmiş kartlar. Eğer olursa sonunda sabrederseniz gerçekten evlilik bile olabilir. Böyle çok geleneksel, tam idealinizdeki gibi, istediğiniz gibi, planladığınız gibi aslında ektiğiniz tohumların meyvelerini alabilirsiniz gibi görüyor. Ve bu kişiyi de o depresif halinden, o karar veremeyen halinden çıkarabilirsiniz sizin enerjinizde. Sonu iyi gelmiş yani ama bana şey gibi geldi. Hani bu kişiyi bekleyeceğiniz süreçte daha belki siz neler neler yaşarsınız diye de düşündüm açıkçası. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olun ve beğeni atın ki ben de daha fazla sizler için açılım yapabileyim. Özellikle istediğiniz bir açılım varsa da onu yazarsanız onu yapmaya gayret ederim. Sevgiler.